Merhaba arkadaşlar, Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bugün kısacık bir video ile sizlerle birlikte olacağız. Videomuzun konusu yeni Android güncellemesi. Nougat aşırı pil tüketiyor mu? Ee, birçok arkadaştan gerek Sony X Z olsun gerek H T C on olsun Nougat güncellemesi yaptıktan sonra cihazlarının normaldekinden daha fazla pil tükettiğine dair yorumlar alıyorum. Açıkça söylemek gerekirse yurt dışındaki forumlarda da e, Android Nougat güncellemesi alan cihazların sahibi olan birçok arkadaş e, pil tüketiminin arttığı yönünde yorumlar yazıyor. E, şeyi biliyorsunuzdur, Sony'de, H T C'de, işte Sony X Z'ye, H T C, H T C ona Nougat güncellemesini verdikten hemen kısa bir süre sonra tekrar güncellemeyi geriye çekti. Hatta H T C onda o kadar komik bir şey oldu ki bizim bulunduğumuz bölge, işte Avrupa ve Türkiye ve Rusya'nın bir kısmına e, sabah saat on bir falan gibi Nougat güncellemesi verildiğini duyurdu H T C. Ama akşam saat altı yedi gibi Nougat güncellemesini geriye çektiğini duyurdu sonrasında. Ve işte H T C'nin bu işlerden sorumlu olan şeyi ne derler yöneticisi Şubat başında tekrar güncellemeyi veriyor olacağız filan gibisinden bir tweet attı. Şubat başı geldi. Gerçi hala Nougat'ı, yani on için olan Nougat'ı tekrar resume etmediler. Bıraktıkları yerden şey yapmadılar, devam etmediler. Ama bu arada biliyorsunuzdur geçen Cuma günü, bugün günlerden altı altı Şubat, üç Şubat'ta M dokuz için de H T C şeyi yayınladı. Nougat güncellemesini yayınladı. Biz M dokuza henüz şeyi indirmedik. Nougat güncellemesini indirmedik. O iş, o top Berkin'de. Berkin e, bugün biraz rahatsız. Yarın ofise geldiği zaman büyük bir ihtimalle o videoyu çekecektir. Ben şu anda sizi e, H T C on'la, yani biliyorsunuz ben bu bir süreden beri Z beş Premium kullanıyorum. Kullanıyordum. Ve açıkça söylemek gerekirse Z beşe de şeyin gelmesini, Nougat güncellemesinin gelmesini bekliyordum. Ama baktım gelmedi. Geçen hafta Perşembe gecesi şeye geçtim tekrar. H T C ona geçtim tekrar. Şu X Z'yi şöyle bırakalım. Ee, H T C ona geçtim lütfen tekrar. Zaten onun Nougat güncellemesini daha önce yapmıştım, hatırlarsınız. Onunla ilgili bir videoda paylaşmıştım. Perşembe günü Nougat şeye geçmemin, H T C ona geçmemin böyle X Z'yi canlı yayında aşağı düşürdük gördüğünüz gibi. O da böylece. Kalsın kalsın, yapacak çok fazla bir şey yok artık. <laughs> Teşekkürler Mert. Bu bizim kim X Z kullanmak ister seviyesinde verdiğimiz bir telefon. Hani insanlara verirken aman düşürmeyin bilmem ne filan diyoruz ya <laughs> o telefon. Her neyse. Ee, Cuma günü e, hastane açılışı için Mersin'e gidiyordum. Ee, yani şehir dışında olacaktım bütün gün ve bu tarz günlerde biliyorsunuz pil ömrü çok önemli bir hal alıyor. Ee, o yüzden Perşembe gecesi şeye H T C ona geçmek istedim ki Nougat güncellemesi sonrasında H T C onda nasıl bir pil, pil krizi yaşandığının birebir şey yapayım, ne derler, şahidi olayım diye.
Tabii yanıma giderken yeterince powerbank falan aldım. Ama şimdi anlatacağım size nasıl olduğunu. Ee, arkadaşlar e, sabah saat on bir falan gibi havalimanındaydım. Uçağım on bir otuzda kalkacaktı. İşte biraz rötarlı falan gibi kalktı. Ee, pardon, o on bir falan gibi uçağım kalkacaktı ve ben de havalimanındaydım. Sizinle o ekran görüntüsünü paylaşıyorum. Gece işte H T C ona geçtikten sonra sabaha kadar şarjım, artık gece saat kaçta prizden çıktıysam havalimanına vardığımda şarjım yüzde doksan üç civarındaydı arkadaşlar. Şeyden bahsediyorum. Güncellenmiş olan H T C ondan bahsediyorum. Sonra uçağa bindim. Uçakta e, telefonu kapattık tabii bildiğiniz gibi ve şeyi taktım bir süre sonra. E, şarj cihazına, yani U S B'den uçağın U S B'sine, U S Type C'den şarj kablosunu takıp uçağın U S B'sine cihazı şarj ettim. Adana'ya indiğimde arkadaşlar saat on iki elli beşti ve bu ekran görüntüsünde gördüğünüz gibi yüzde doksan sekiz şarjım vardı. İşte Adana'da açılışa gittik. O sırada hani bir yayın iş, telefonla üzerinden bir yayın iş yaptık bilmem ne filan filan. Akşam belki sosyal medyadan takip edenleriniz olmuştur. Çok zor bir yolculukla İstanbul'a döndük. Yani işte saat sekizde kalkması gereken uçak muazzam bir rötar yedi. Saat on bire kadar filan şeyde, e, havalimanında sefil olduk. E, tabii sefil olduk diyorum da C I P'de otururken ne yapıyorsunuz? İşte telefon elinizde tıkır tıkır telefonla bir şeyler yapıyorsunuz. Yani aşırı kullandım. Bütün gün Adana'daki şeyde kullandım. Hmm, İstanbul'la konuşma, işleri takip etme, maillere cevap verme filan filan gibi işler için kullandım şeyi, hmm, H T C onu. Ee, şeyde de C I P'de de kullandım. Ee, şimdi ekranda bu kullanım şeylerini paylaşıyorum size. Gece saat iki otuz dörtte ancak eve girebildim arkadaşlar. Yani sabah saat onda evden çıktım. Ama e, o onu çok saymamak lazım. Çünkü on iki elli beşte Adana'ya indim. Saat birde Adana'ya indim gibi varsaymak lazım. Ve yüzde doksan sekiz pille indim saat birde. Bu ekran görüntüsünü aldığımda saat iki otuz dört. Siz de göreceksiniz, görüyorsunuz ekranda. yüzde on sekiz pilim kalmış durumda. Yani bütün gün cihazı kullandım, kullandım, kullandım. Saat birden gece saat on iki, şey iki buçuğa kadar, yani on üç buçuk saat cihazı kullandım. Ve yüzde doksan sekizden yüzde on sekize düştü pilim. Yani yüzde seksen pil harcadım bu süre zarfında. Şimdi eş zamanlı olarak şeyden, pil kullanımını gösteren ekrandan da görüntüler aldım. Onları da görüyorsunuz. Sizin de gördüğünüz gibi en çok Facebook'la Firefox şey yapmış. Uygulama tarafında pil tüketmiş. Ee, diğer tarafta da ekran yüzde yirmi altı ekran e, performansı var. İşte Android işlemi yüzde on dört tüketmiş. Ee, bana soracak olursanız arkadaşlar bu on üç saat için, şehir dışında geçen on üç saat için, tabii bu arada Wi-Fi'im hep açık, yani onu şey yapmıyorum, kapatmıyorum hiç zaten. Ekran görüntülerinden göreceğiniz gibi dört G de sürekli olarak açık.
Eve gece saat iki buçukta döndüğümü varsayarsak bence Nougat en azından benim elimde bulunan H T C ona muazzam bir pil tüketimi getirmemiş. Şimdi şeyi bilmiyoruz. Sony'nin ya da H T C'nin niye verdikleri Nougat güncellemesini sonradan durdurduklarını ve durdurduktan sonra tekrar niye tek vermediklerini bilmiyoruz. Ama bugünlerde büyük bir ihtimalle oradaki sistemsel sorun neyse o sorunu çözerler. Fakat benim kendi deneyimimden, geçen hafta Cuma günü yaşadığım deneyimden anladığım kadarıyla bunun pil tüketimiyle çok fazla bir alakası yok. yüzde seksenle on üç saat, on üç buçuk saat civarında bir şeyde cihazı kullanıyorum. Ve işte bu arada hani tweet atıyorum, WhatsApp'tan bir şeyler yazıyorum, Instagram'dan bir şeyler yazıyorum, Facebook, e-mailler geliyor, onları kontrol ediyorum filan filan. Ee, bu pil kullanım ekranı da zaten karşınızda. Ama açıkça söylemek gerekirse ben bu pil kullanım ekranına çok fazla güvenmiyorum. Tıpkı şeye, Antutu'ya filan güvenmediğim gibi bu pil kullanım ekranına da çok fazla güvenmiyorum. Eğer merak ediyorsanız yorumlara yazın. Niye pil kullanım ekranı, yani Android'in şu e, bize hani hangi uygulama ne kadar pil kullanmış ekranına niye güvenmediğim konusunda bir merakınız varsa yorumlara yazın. Oturup onunla ilgili de kısa bir video çekeriz. Ee, benim gördüğüm kadarıyla Nougat güncellemesi gelen H T C onda bir şey yok. Ee, pilli hoyrat kullanılması filan gibi bir durum yok. Ee, siz de lütfen eğer e, H T C onunuza ya da Xperia X Z'nize ya da Nougat güncellemesi alan herhangi bir cihaza Nougat güncellemesi yaptıysanız yorum kısmında cihazınızın markasını, modelini ve e, pil durumunda herhangi bir sorun olup olmadığını bizlerle paylaşıyor olun. Böylece çok açık bir şekilde hani Nougat çok pil tüketiyormuş şehir efsanesinin doğru mu yanlış mı olduğunu hep birlikte irdeliyor olalım yorumlarda. Benim elimdeki rakamlar bunlar, değerler bunlar. Ekran görüntülerini sizle paylaştım. İşte geçen cuma ayın üçünde, üç Şubat tarihinde çektiğim görüntüler. Ee, siz de lütfen elinizde bu tarz görüntüler varsa o görüntülerden yola çıkarak elde ettiğiniz değerleri yorumlara yazıyor olun ki kıyaslama da yapabiliyor olalım. Ee, bundan sonra kanalda bu tarz böyle küçük kullanım detaylarıyla ilgili videolar da çekmeye çalışacağız. İşte geçenlerdeki bu e, X Z'ye Nougat güncellemesinin gelmesi, H T C ona Nougat güncellemesinin gelmesi videoları bunun ilk örneğiydi. Şu an seyrettiğinizde devamında olan örneklerinden birisi. Bu tarz videolara devam etmeyi düşünüyoruz. Bu konuyla ilgili de fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşıyor olun. Ee, bu iki cihaz X Z ve şey, H T C on elimizdeki bizim iki tane Nougat güncellemesi alan cihaz. Ee, bu ve benzeri videolarda görüşmeye devam ederiz. Lütfen e, eğer videoyu beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Kanalımızdan da arkadaşlarınıza bahsedin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.